Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Dünya lideri.
Evet, biz de şöyle bir çekim yapalım dedik. Reisi çekelim bari.
Amcamın oğlunun çay zevki yapıyoruz ikimiz.
Evet. Çay.
Kokili, kokili yok burada. Muhtar abisinde.
Evet. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi bir Salı. Yine her zaman gibi reis vaizi etti. Süper vaaz yapıyor. Bu kadar odun olur mu? Adam odun etmeden bu kadar odun dolmuş. Ha buraya bir bak hele. Ben o kadar çalış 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 çalış.
Komşular sağ olsun.
Ha buraya bir bak hele. Odun doldu ya. Yakmak da yakmayı. Ha bunda hele ya. Ha oraya la, ha evin içi bile dolu. Ha buraya dolu. Ahır dolu. Hodiler dolu. Ha burası dolu. Bu dolu da dolu. Hapsi reis atmış fırına. Reis hapsi attı fırına. Anladın mı sen? Çayımızı içelim. Ben de odun keseceğim.
Ramazan abim.
Abi aşağılara bir bak hele.
Davulcu dedi çay içiyoruz senin yerine içiyoruz. İlk çayı senin yerine içiyoruz.
Ramazan, Ramazan, Ramazan ağabeyim bana ekleyecek.
Ramazan abi. Hmm.
Oy anam. Ben de yirmi günden beri gideceğim Rize'ye çalışmaya. Kom- komşumuz pide salonu açıyor da.
Bir türlü gidemeyi.
Perşembe dedi, Perşembeden öbür çarşambaya oldu. Öbür çarşambadan cumartesine oldu. Öbür cumartesinden pazartesine geldi. Dün, dün akşam da ee, konuştuk. Cuma günü dedi. Perşembe günü yarın öbürsü gün gideceğimişiz. Ben de anlamıyorum ki kardeşim. Ben bu devlete kızıyorum ya. Adam ticarethane yapıyor, dükkan açıyor kardeşim. Doğalgaz bağlanmamış. yirmi günden beri doğalgaz bağlanmaz mı ya? Reis de kaymağı doldurmuş, ke- kestane balı almış. Ye dayı, ye balı yat aşağı. Anladın mı sen? Yarın on Kasım. Yarın her taraf tatil.
Niye?
on Kasım ya.
Allah.
Atatürk'ün
Ha, Mahmut Yasin yukarı gelmez ama.
ölüm yıl dönümü.
Gazi Mustafa Kemal.
Ya. Neyse iyi olur inşallah. Biz de vademiz doldu mu öleceğiz emcoğlu. Haydi bakayım. Çayları al. Oh, oh. İç de iç anasını satayım ya.
Bu havanın güzelliğine. Hop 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 hop. Humbi yanıyor humbi.
İş bilirsin.
Aşkı.
Bu arkadaş da İstanbul'dan kalmış. Bu hanımını çok sevdiği için dağlara tepelere aşkım diye bağırıyor. Amcaoğlu.